Harikasın Rıza. Harika. 4 kasada yiyor bu. İyi geceler Ali dayı.
İyi geceler Rıza. Oğlum sen koş, hemen Galip'i çağır, oyalanmayın, daha yola çıkacaksınız. Koş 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 koş. <clears throat>
Yetimhaneyi yetimlikten kurtardınız ciğerim. Dar zamanda ne kadar çok bağış yaptınız, helal olsun size.
Ya aslında bunlar <clears throat> İngilizlerin erzakı.
Ha?
Hayırsızların bir yaraya merhem olacağı tuttu.
Onlar mı gönderiyor bunu?
Ya tabii tabii onlar gönderiyor. Yani işte onlar ne derse o. Getir diyorlar getiriyoruz, götür diyorlar getiriyoruz. <laughs>
Biz de çamaşırlarını bedavaya yıkıyoruz ya.
Ne yapacaksın işte böyle. Et de ellerinde, bıçak da ellerinde.
Hoppa.
Al şunu.
Hı.
Yarasın. Afiyet bal olsun. Başın yastığa rahat düşer inşallah.
Ali dayı.
He.
Geceler biraz uzun oluyor ya.
Ha? Doğru doğru, daha çok erken.
Ha. Heh. İşte bu beni ancak keser.
Şimdi bunlar zıkkımlandıktan sonra zıbaracaklar. Sonra ben bir ara gelirim senin yanına. Eşlik etmeye. Hadi. Siftin pekini zıkkımlanırsın inşallah.
Ayla.
Öldüm korkudan.
Ne işin var senin burada?
Geçen gece geç saate kadar çalışırken yedek anahtar bende kalmış da.
Üstündekiler de o zaman da mı kalma?
Karşıdaki eğlenceye davetliyim. Ayakkabılarımı burada unutmuşum da.
Senin ne yapmak istediğini anlıyorum. Ama başına dert arıyorsun.
Lütfen engel olmayın.
Koskoca kadınsın. Senin neyine engel olacağım ben? Ne güzel olmuşsun sen öyle. Madam Elene'nin kostümü de çok yakışmış sana.
Ben kendi ellerimle temizleyip yerine koyacağım. Lütfen cezalandırmayın beni.
Yo. Cezalandıracağım. Cezalandıracağım. Yani cezalandırmadan olmaz. Hadi git. Sonra buraya gel. Gözünü dört aç. İçeride olup biten her şeyi bana anlatacaksın. Hı?
Peki, sağ olun.
Hadi git. Dönüşte bekliyorum ama.
Tamam.
Oğlum bak, siz son arabasınız. Her araba farklı yollardan gidiyor. Eğer maazallah birinin başına bir şey gelecek olursa en azından diğerleri silahları yerine ulaştırabilir. Tamam mı? Hadi koçum, selametle. Galip nerede?
Nesi varmış?
Yorgunluk herhalde. Önemli bir şey yok dedi ama Yahya Bey.
Biz Aluşta'da ilk tanıştığımız zaman da bayılmıştı. Bir hastalığı falan mı var acaba?
İnşallah yoktur.
İnşallah.
Seni görünce bayılıyor olmasın heyecandan?
Güzide Hanım Yahya Bey'in eşi olur. Lütfen imalarına dikkat et Lola.
Affedersin.
Arkadaşlar ellerinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Bereketini görün, güzel güzel harcayın.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar size de. Kardeş, bir beklesene. Buyur. Buyur kardeş.
Nedir bu?
Ekmek ve helva. Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Hayırlı geceler.
Sana da.
Galip. Nereye?
Yengeme bir bakaydık.
Oğlum son araba kaldınız diyorum sana, işimiz var daha sen hala yengeme bakacağım diyorsun.
Ya bayıldı kadın.
Allah'ım yarabbim ya, biz de bunlarla vatan kurtaracağız.
Yeni yaşınız kutlu olsun Velim.
Teşekkür ederim bayan.
Alina. Geçen yılbaşı balosunda tanışmıştık.
Hoş geldiniz.
Siz de gelmek ister misiniz?
Hayır, biraz dinlenmek istiyorum.
Siz kimsiniz Allah aşkına ya? Belli ki ben davet etmedim sizi buraya.
Lütfen beni dinleyin. Yalvarırım kardeşimi geri gönderme.
Ha benim davetime dilencileri de mi aldınız?
Eğer Rusya'ya geri gönderirseniz öldürürler onu. Lütfen bunu yapmayın. Yalvarırım size.
Atın şu kadını dışarı!
Kendinize gelin yüzbaşı. Bir hanımefendiye böyle davranamazsınız. İyi misin?
Şura!
Gururunu ayaklarımın altına bırakan herkes çiğnenmeyi hak eder.
İnsanların acizliği sizin gücünüzü yüceltmez.
Bu gece gördüğüm yüzlerden hangisi gerçekti Seyit Eminof? Dost olan mı? Yoksa düşman olan mı?
Siz kendinizi hangisini layık görürseniz. Yüzbaşı Billy.
Alkolün en sevmediğim saatleri. Uykusuzluğu, yorgunluğu gereksiz bir gerginliğe çeviriyor. Güzel bir geceydi. Öyle devam etmesini sağlayalım.
Lütfen.
Ben de onlarla birlikte gideyim. Lola'yı bu adamla yalnız bırakmayayım.
Tamam, Celil burada kalacak.
Peki. İyi geceler.
İyi geceler.
Bu gece hanginiz beni katil edecek bilmiyorum.
Ama kıza hakaret etti. Seyit.